Sevgili izleyiciler, Avrupa Birliği tarafından işçi ve emekçilere dayatılan kemer sıkma politikalarına karşı tepki ve öfke günden güne artıyor. Bu tepki kısıtlama ve özelleştirmelerin dayatıldığı Yunanistan gibi ülkelerde sokakta ve parlamentoda güçlü bir direnişe dönüşürken, diğer ülkelerde de Yunan halkıyla dayanışma ve Avrupa Birliği'nin diktatörce dayattığı politikalara karşı değişik gösteriler biçiminde sürüyor. Bu politikaları hayata geçiren Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve IMF'den oluşan Troika'ya karşı bir süredir Avrupa Merkez Bankası'nın bulunduğu Frankfurt'ta başlayan protestolar 19 Mayıs günü büyük bir gösteriye dönüştü. Ezici çoğunluğu Almanya'dan olmak üzere değişik ülkelerden gelen 30 binden fazla kapitalizm ve küreselleşme karşıtı Avrupa Birliği'ni izlediği politikalardan vazgeçmeye çağırdı ve kapitalizme tepki gösterdi. Protestolar sırasında hedefte Avrupa Birliği tarafından karar altına alınan ve bütçe açığı hedefini aşan ülkeleri cezalandırmayı öngören Mali İstikrar Paktı vardı. Avrupa Birliği'nin birlik içindeki bazı ülkelere dayattığı kemer sıkma politikalarına cumartesi günü mali sermayenin kalbi Frankfurt'ta düzenlenen Blockupy eylemiyle güçlü bir tepki gösterildi. Kapitalizm karşıtı 30 bin eylemcinin katıldığı protesto gösterisinde Almanya'nın başını çektiği emperyalist ülkelerin Yunanistan'ı sömürge haline getirmek istediğine dikkat çekildi. Blockupy yani Bloke Et adıyla Avrupa'nın değişik ülkelerinden gelen aktivistler, Avrupa Birliği'nin mali kriz gerekçesiyle emekçiler aleyhine yaptığı düzenlemeleri protesto etti.
À ceux qui veulent nous faire payer la crise, à ceux qui veulent le pacte budgétaire.
Frankfurt Belediyesi ve Anayasa Mahkemesi'nin yasak kararı ve ardından kentte ilan edilen olağanüstü hale rağmen renkli ve coşkulu geçen gösteriye aralarında küreselleşme karşıtı ATTAC, Sol Parti, Verdi, GEV Sendikası'na bağlı bazı şubeler ve Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu gibi Almanya'dan çok sayıda ilerici, kapitalizm karşıtı örgüt ve parti katıldı.
Yoğun güvenlik önlemleri altında Basel Meydanı'nda mitingle başlayan eyleme İtalya, Fransa, Hollanda ve Yunanistan'dan da katılım olması dikkat çekti. Yürüyüş güzergahının geçtiği bölgelerde bulunan bankaların önünde yoğun güvenlik önlemleri alan polisler, Avrupa Merkez Bankası'nın önünde adeta etten duvar ördü. Alman mali sermayesinin sembolü olan Deutsche Bank'ın ikiz kulelerinin bulunduğu bankalar bölgesine doğru yürüyen göstericiler, bankaların kamulaştırılması, elinde tuttuğu servetin halka dağıtılması, gücünün sınırlandırılması yönünde pankart ve dövizler taşıdılar.
Sollen andere nationalen Regierungen vorgeben, wie diese Länder im Interesse der deutschen Finanzoligarchie
Yapılan mitingde Verdi Sendikası Baden-Württemberg Şubesi yöneticisi Bernd Riexinger, DİDF Yönetim Kurulu üyesi Çiğdem Ronayes'in, ABD'li yazar Michael Hart ve Tunus'tan gelen bir temsilci konuşmalar yaparak kapitalizme ve Avrupa Birliği diktasına karşı güçlerin birleştirilmesi çağrısında bulundular.
Versucht, unsere Motivation, unsere Entschlossenheit und Solidarität zu brechen. Aber auch das ist in die Hose gegangen.
عاشت نضالات الشعوب، الخزي والعار للرأسمالية وعملائها.
Liebe Grüße von allen Aktivisten, die hier sind. Freut uns, dass wir hier sind und freut uns, mit laut mit euch zu sein. Laut mit euch zu sagen, die internationale Solidarität.
Anticapitalista, anticapitalista.
Okay.
Lo, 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 lo. Hier vorne geht schon gute Stimmung. Ich glaube, da hinten ist auch gute Stimmung. Aber da ist irgendwie eine komische Trennung dazwischen. Ich sehe da die ganze Zeit behelmte Menschen. Die wollen wir hier nicht beschallen. Für euch ist die Musik nicht bestimmt. Also Polizei, verpisst euch jetzt mal hier aus der Demo, ja? Alright. Travailler, travailler, travailler. Travailler, travailler, travailler. Travailler, travailler, travailler. Pour avoir de la valeur dans la société. Travailler, travailler, travailler. Pour être reconnu, il faut se laisser robotiser. Oh, c'est travailler. Travailler, travailler, travailler. Travailler, travailler, travailler. Travailler, travailler, travailler.
Evet sevgili izleyiciler, finans merkezinin kalbi Frankfurt'ta on binlerce insan bir araya gelerek krizin yükünün işçi ve emekçilere çıkarılmasını protesto ettiler. 16 Mayıs'tan itibaren kent adeta polis ablukası altındaydı. Alman Anayasası'nda toplanma ve gösteri hakkı güvence altına alınmasına rağmen cumartesi gününe kadar olan bütün eylemler çatışmaların çıkacağı gerekçesiyle yasaklanmıştı. Ancak polisin tüm provokasyonlarına rağmen gösterilerde herhangi bir çatışma veya olay çıkmadı. Böylece olay çıkacağı ileri sürülerek yapılan yasaklamanın tamamen keyfi olduğu görüldü. Diğer yandan katılımın bu kadar güçlü geçmesi ve Avrupa çapında farklı ülkelerden insanların eyleme katılması, Avrupa Birliği politikalarına karşı tepkinin beklenenden de büyük olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Verdi Sendikası Baden-Württemberg Şubesi Başkanı Bernd Riexinger, Avrupa Mali Paktı'na karşı verilen mücadele ve sendikaların hareket içindeki rolü konusunda görüşlerini televizyonumuza anlattı.
Ja, ich glaube, wir sind in Deutschland immer wieder am Anfang.
Almanya'da nihayet Frankfurt'taki gösteriyle krize karşı mücadele konusunda bir başlangıç yapabildik. Avrupa'nın artık geniş kesimlerden koptuğu, bu nedenle geniş bir tepki gördüğü artık daha açık görülüyor. Şimdi önemli olan insanları politik olarak harekete geçirmek. Burada elbette sendikalara da büyük görevler düşüyor. Sendikalar Avrupa Birliği'nin dayattığı politikalara karşı verilen mücadelenin içinde daha aktif yerini almalı. Tabii sendikaları Avrupa'da gerçekleştirilen kemer sıkma politikalarının en kısa zamanda Almanya'ya da geleceğine inandırmamız gerekiyor. Bunu yapabildiğimiz takdirde sendikaların daha fazla hareketin içinde yer alacağına inanıyorum.
Bana göre sendikaların politikleşme süreci şu anda bir durgunluk dönemi içinde bulunuyor. Savunma tutumunun bunda rol oynadığını düşünüyorum. Ama bunun değişmesi gerekiyor. Çünkü bugün Almanya'da üretilen politika Avrupa çapında milyonlarca insana karşı uygulanıyor. Oldukça sert tasarruf tedbirleri ve sosyal kısıtlamalar yapılıyor. Bu nedenle de Almanya'da yapılan gösteriler büyük bir önem taşıyor. Bunların daha da genişleyerek devam etmesi gerekiyor. Dediğim gibi bugün iyi bir başlangıç oldu. Bu başlangıçtan dinamik bir hareketin çıkacağını umuyorum. Çünkü bugün Avrupa Birliği çapında izlenen politikalar sadece ekonomik açıdan değil, siyasi açıdan da otoriter bir politikanın yansıması. Frankfurt'taki toplantı ve mitinglerin yasaklanmasını da böyle görmek gerekiyor. Demokrasinin yok edilmek istendiği bir dönemden geçiyoruz. Sadece Frankfurt'ta değil, Avrupa çapında artık hükümetlerin söyleyecek fazla bir sözü olmayacak. Sermaye kesimi seçimlerle iş başına gelen politikacılardan aynı şeyi isteyecek. Bu politikanın özünü ise mali piyasaların diktatörlüğü oluşturuyor.